Sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Çok şükür on dört saat yolculuktan sonra Meksika City'ye gelebildik. Çocuğun birisi sabahtan beri, geceden beri ağlıyor. Durmaksızın ağlıyor. Hala ses yapıyor. Meksika çok güzel bir yer. Ama gelmenizi tavsiye etmiyorum. Önermiyorum. Buraya yani gelmeyin. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi size inişi de göstereyim. İnişteyiz şu anda. Uçağımız yan yapıyor. Daha güzel olarak e, önümüze çıkmak isterdim. Kusura bakmayın. Uçak gerçekten e, çok bunaltıyor. E, gece herkes geceliğini falan giyiyor. Burada sıcaklık on dört on beş derece. Sabah saat sekiz, sekiz buçuk. Herkes mesaiye başlıyor. Hava gayet güzel. Problem yok. Şöyle de göstereyim. Bakın. Genelde bu aylarda gelmeye çalışın. Yazın daha güzel olur. Ben Cancun'a geçiyorum. Mexico City'de bir, bir buçuk saat duracak uçak. Bilginiz olsun.
Nobody. Yeah.
Hiç hareket etmeyecek.
Barely bent.
Büyük helikopter pistleri var.
Yeah,
Golf sahaları var. Bakın şu sahaları görüyor musunuz?
La canción que barely anyone bent, even friends.
Boğa güreşi yeri. Büyük inşaatlar. Hava iyi. Dostlar, buraya gelmemenizi tavsiye ederim ama gelecekseniz, illa da gelmek zorundaysanız benim gibi, yani mecbur kalmışsanız gelebilirsiniz. Çünkü de mecbur kalmışsınız. Ee, daha yani size neler söyleyebilirim? Meksika büyük bir yer. Meksika çok geçmişli, tarihli, kültürel bir yer. Çok kültürlü insanların olduğu bir yer. Kendi içine kapanık da bir yer. Kendini aşamamış da bir yer. Ee, yolsuzluğun falan biliyorsunuz ki çok olduğu da bir yer.
Güvenilmez bir yer. Buraya gelirseniz e, çantanıza, pasaportlarınıza, kimliklerinize, paranıza çok çok dikkat edin. Her an tedbirli olun. Gözünüzü dört açın. Allah korusun. Burası başka yabancı bir ülke bir de kendi yurdunuzda değil. Çok sıkıntı çekersiniz. Yabancı dilde yoksa hele hele iyice sıkıntı çekersiniz. Bir anlık dalgınlığa, benim yirmi senelik otuz senelik seyahat yapan arkadaşlarım var. Bir anlık dalgınlığına geliyor. Sorun yaşıyorlar. Şu an inişteyiz. Size de inişi göstereyim bakın şöyle. Yukarıdan Meksika'yı. Görmedik demeyin yani. Bizi göstermedin demeyin abi demeyin. Çatılara araba park etmişler. Havalimanı böyle. Hafif havaya şey sabah yağmur yağmış. Burası bir de su sıkıntısı çeken bir yer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün benim doğum günüm. Güzel bir yolculuk, güzel bir seyahatti. Yoruldum valla. İnişimize geçtik. Uçağımız da böyle. Şöyle. Her yeri güzel. Tekrar hoşça kalın. Mexico City'deyiz. Mexico City'ye hoş geldiniz. Welcome Mexico City.